Evet, ikinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. İki işçi özdeş çıkrık kollarına sahip farklı kuyulardan eşit ağırlıktaki su dolu kovaları çıkarıyor. İşçilerin çıkrık kollarını çevirme sayıları aşağıda bize verilmiş. Suların çıkarıldığı mesafeler eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Hemen şöyle bir çıkrık çizelim. Burada diyor ki çıkrık kolları özdeşmiş. Yani benim kuvvet kolum özdeş. Yükümüzü de şöyle bağladık. Eşit miktarda da yükseldiği bana söyleniyor. Buradaki ağırlıklar eşit, yükselme miktarları eşit. Bakalım. Şimdi ikinci işçinin yol kaybı daha fazladır. Bu çevirme sayısından bunu biz çıkartabiliriz. Bakın burada ikinci işçi daha fazla sayıda çevirdiğine göre demek ki ipi sardığın silindir daha küçüktür. Daha küçük olduğu için daha fazla çevrilmesi gerekiyor kolun. Çünkü bakın buradaki kuvvet kolu ve yük kolu birbirine bağlı. Dolayısıyla bunların tur sayıları aynı. Yani sen kolu 8 kere çevirirsen burada kovanın bağlı olduğu silindir de 8 tur döner. 8 kere çevrilir. O zaman buradaki ikincisi daha küçük olduğu için kuvvetten kazanç, yoldan kayıp daha fazladır. Az değil daha fazla. Eledim. Birinci işçinin kuvvet kazancı daha fazladır. Hayır, bakın ikinci silindirin daha küçük olduğunu söyledik. Dolayısıyla buradaki kuvvet kazancı daha fazladır. Birinci de değil, ikinci de gitti. İkinci işçinin çıkrık silindirinin yarıçapı daha küçüktür. Evet, buradaki döndürme sayısı daha fazla olduğu için ikincisindeki silindirin yarıçapı daha küçük. Yani daha küçük bir silindir kullanmışız. Doğruyu bulduk ama emin olmak için bir de D'ye bakalım. Birinci işçi su dolu kovayı çıkartmak için daha az kuvvet harcar. Hayır, kuvvet kazancı ikincide daha fazla. Dolayısıyla ikincisi daha az kuvvet harcar. Emin de olduk cevaptan C şıkkı. Aşağıda P yükünün F kuvvetiyle dengelendiği bir çıkrık verilmiş. Yük ile kuvvetin konumları aynı kalmak şartıyla verilen silindirlerden hangileri kullanılırsa kuvvetin değeri artar diyor. Bakalım şimdiki burada bizim kuvvet kazancımız ne? 5 bölü 3. Yani 60 Newton'luk bir yükü ben burada dengelemek istiyorsam bu sistemde uygulamam gereken kuvvet değeri 36 Newton'dur. Tamam. Var mı bir sıkıntı? Yok. Şimdi hangilerini seçebilirim? Burada neyi arttırmak istiyorum ben? Kuvvetin değerini arttırmak istiyorum. Bakalım. Yükü neye bağlı diyor. Yükü neye bağladım? Kuvveti de M'ye bağlı diyor. N ve M'yi kullan diyor bana. Hemen buraya bağladım. 60 Newton'umu. Uygulamam gereken kuvvet ne olur? 60 çarpı 3 180. 4'e böldüm 180'i. Ne eder? 180 bölü 4 45. Evet, A şıkkından bulduk.
Ama emin olmak için bir diğerlerine bakalım. L ve K demiş. Yükü L'ye bağla, kuvveti K'ya uygula demiş. Bakın zaten direkt şöyle hesaplamadan bile şuradan çıkartabiliriz. Buradaki yarıçaplar arasındaki oran 3. Yani şuradan daha büyük bir kuvvet kazancı var. O zaman daha küçük bir kuvvet uygularsın. Gitti. C'ye bakalım. Yükü diyor ki L'ye koy. Bunu da M'ye koy. Bak burada da gene 2 katı bir oran var. Yani kuvvet kazancı oranı 2. Gene bundan fazla. O zaman daha az kuvvet harcarsın. Gitti. Hiç hesaplamadan hızlıca yapıyorum. Buraya baktım. N'ye tak diyor bunu. N'ye taktım. Kuvveti de K'dan uygula diyor. Bak gene kuvvet kazancı oranı 2. Gene bundan büyük. O zaman daha az kuvvet harcarsın. Kahve değirmenleri çıkrığın çalışma prensibine yapılmıştır. Bir öğretmen aşağıdaki hipotezi test etmek istiyor. Bu amaçla sınıfa çıkrık yarıçap değerleri ve çıkrık kol uzunlukları verilen aşağıdaki kahve değirmenlerini getiriyor. Öğretmen hipotezlerini doğrulamak için verilen kahve değirmenlerinden hangilerini kullanmalı diye bana soruyor. Birinci hipotez, çıkrık kolu uzunluğu arttıkça kuvvet kazancı artar diyor. Burada çıkrığın kolunu arttıracaksın sen. İçerideki çıkrık silindirinin yarıçapının aynı olması gerekiyor. O zaman içerideki çıkrık silindirinin yarıçapı aynı olan 3, 3 şu var. Kol 6 santim, kol 4 santim. O zaman K ve N'yi kullanırım ben birinci hipotez için. Gitti, gitti. Direkt cevap çıktı. Kontrol edelim ama ikinci hipotezi de bir. Çıkrık silindirinin yarıçapı arttıkça yükü dengeleyen kuvvet değeri artar diyor. O zaman burada sen ne yapacaksın? Çıkrık kolunu aynı uzunlukta alacaksın. Çıkrık silindirinin yarıçapı farklı olacak. Çıkrık kolu uzunlukları aynı olan K ve L var. Yarıçap birinde 3, içerideki silindirin birinde 2. K ve L demiş, o da doğru. Aşağıda farklı kasnak düzenekleri verilmiştir. Verilen düzeneklerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. İkinci düzenekte hareketin yönü değişirken kasnakların birim zamandaki tur sayıları değişmez demiş. İkinci düzenekte biz kayışı düz bağlamışız. Düz bağladığımız için buradaki kasnakların dönme yönleri aynıdır. Dönme yönü değişmiyor. Yanlış. Burada bu bir tur dönüyorsa bu 3 tur döner. İkiye bakalım. B şıkkına. Üçüncü düzenekte kasnakların birim zamandaki tur sayıları değişirken hareket yönü değişmez diyor. Üçüncüsünde çapraz bağlamışım. Çapraz bağladığım için bunların yönleri değişir. Zıt yönlerde dönerler. Ancak yarıçaplar aynı olduğu için tur sayıları aynıdır. Tur sayıları değişmez. Bu nedenle bu ifade de hatalı. C'ye bakalım. Birinci düzenekte hareket yönü ve kasnakların birim zamandaki tur sayıları değişir. Evet, birinci düzenekte çapraz bağlamışız. Çapraz bağladığımız için zıt yönde dönerler ve bunların tur sayıları da birbirinden farklıdır. Bu bir tur dönüyorsa bu iki tur döner.
Bulduk ama bir de D'ye bakalım. Bütün düzeneklerde hareket yönü değişir. Hayır. İkinci düzenekte düz bağladığın için yön değişmez. Aşağıda bir çıkrığa ait parçalar verilmiştir. İki işçi verilen çıkrıkta kendi çıkrık kollarını kullanarak özdeş yükleri eşit yüksekliklere çıkartacaklarmış. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Birinci işçi başlangıç durumuna göre kuvvetten daha az kazanç sağlamıştır diyor. Şimdi bakalım birinci durumda zaten burada kuvveti uyguladığın kuvvet kolu yük kolundan küçük. Birinci durumda zaten kuvvet kazancı yok. İkinci durumda daha fazla kuvvetten kazanıyorsun. Yani ilk durumda hiç kuvvet kazancı yok. İkinci durumda kuvvetten kazanmaya başlamışsın. Çünkü kuvvet kolun yük kolundan uzun hale gelmiş. Bu gitti. Birinci işçi ikinci işçiye göre çıkrık kolunu daha fazla çevirmiştir diyor. Şimdi burada eşit yüksekliğe çıkartmak için sen kuvvet kolu uzun olanı daha az çevirirsin. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Burada ikincisi daha çok çevirir. İkinci işçi birinci işçiye göre daha fazla kuvvet uygulamıştır diyor. Bakın burada kuvvet kolu uzunluklarına bakalım. Kuvvet kolunun uzunluğu 16 santim, kuvvet kolunun uzunluğu 20 santim. 16 santim daha kısa olduğu için ikinci düzenekte sen daha fazla kuvvet uygularsın. Bu nedenle bu doğru. D'ye bakıp emin olalım. İkinci işçi birinci işçiye göre daha fazla iş yapmıştır. Hayır, eşit yüksekliğe çıkarttığın için yapılan işler birbirine eşittir. Bir marangozun atölyesinde kullanılan mengene sistemi aşağıdaki gibidir. Marangoz mengenede hangilerini yaparsa tahta bloğu daha kolay sıkıştırır diye bana sormuş. Mengene kolunu daha kalın bir kolla değiştirmek. Şimdi şunu daha kalın bir kolla değiştirirsen sen kuvveti uyguladığın kolun yarı çapını arttırıyorsun. Yani daha büyük dairesel bir hareket yapacaksın. Kuvvet kolun arttı. O zaman daha az kuvvetle daha kolay yapabilirsin. Doğru. Mengene vidasını daha kalın bir vida ile değiştirmek. Şu mengene vidası içerideki küçük silindir. Küçük silindiri sen büyütürsen yük kolunu büyütmüş olursun. Bu da daha fazla kuvvet harcamana neden olur. Yanlış. Mengene vidasını aynı özelliklerde daha uzun bir vida ile değiştirmek diyor. Şimdi burada vidanın boyunun uzun olması ya da kısa olması kuvvet kazancını etkileyen bir şey değil. Gitti. Aşağıdaki tabloda 1, 2, 3 ve 4 numaralı çıkrıklara ait bazı bilgiler bize verilmiş. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. K değeri L değerinden büyüktür diyor. O zaman şuradaki değerleri bir hesaplayalım hemen. Kuvvet kazancıma bakayım. 60 Newton'u ben 20 Newton'la dengelemişim. Yani kuvvet kazancı oranım 3 benim. O zaman çıkrık kolum çıkrık silindirimden 3 kat daha uzun olması gerekiyor. O zaman buradaki K değerinin 2 olması gerekiyor. Kuvvet kazancı oranım benim 2. O zaman 6 ise bu 2 katı çıkrık kolu olması gerekiyor. 12. Üçüncüsüne bakalım. Burada çıkrık kolum 20. Silindirin içerideki küçük silindirin yarıçapı 5. Buradaki kuvvet kazancı oranım kaç benim? 4. O zaman ben 40 Newton uyguluyorsam benim dengelediğim 160 Newton'dur. Alt tarafa baktım. Kuvvet kazancı oranım 8 bölü 4 2. O zaman ben burada 60 Newton'luk yükü 30 Newton'la dengelerim. Şimdi bakalım. K değeri L'den büyüktür diyor. Hayır. K2 L 12 gitti. N değeri 60 Newton'dan fazladır diyor. N değeri hayır 30 Newton gitti. M tablodaki en büyük yük değeridir diyor. En büyük yük değeri evet 160 Newton doğru. Birinci çıkrıkta kuvvet kazancı en fazladır demiş. Birinci çıkrıktaki kuvvet kazancımız bizim 3'tü. Buradaki en büyük kuvvet kazancı 3. düzenekte 4. Şurada bulduk, hesapladığımız 4 değeriydi. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevaptan da emin olduk. C şıkkı. Aşağıdaki şekilde T ve Y vidalarının kesitleri bize verilmiş. Verilen vidalar özdeş tahta bloklara tamamı girecek şekilde vidalanmak istendiğine göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım. Hızlıca baktım görsele. Okuyalım önermeleri. Y vidası daha kolay girer diyor. Daha kolay girebilmesi için burada vida adımının daha küçük olması, yani yoldan daha fazla kaybetmen gerekiyor. Hangi eğik düzlemde biz yoldan daha fazla kaybediyoruz? Şunda. Evet, bu da Y vidası zaten. Bakın eğik düzlemin boyu uzadığı için buradaki vida adımı küçülecek. Sen bunu daha fazla çevirmen gerekecek. Bu doğru. Yapılan işler birbirine eşittir. Evet, sonuç itibariyle bu tahta bloğu 5 santim girecek. İki durumda da 5 santim giriliyor. Yapılan işler birbirine eşit. Bu da doğru. T vidası daha çok döndürülür diyor. Vida adımı küçük olanı daha çok döndürürsün sen. Yani yoldan kaybın eğik düzlemin uzun olduğunda daha fazladır. O zaman bu Y olacak, T değil, gitti.